Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün abimle birlikte e, Tycoon oynuyoruz.
İsmini hemen söyleyeyim ben arkadaşlar. Bekleyin. Ultra House Tycoon.
Ultra House Tycoon oynuyoruz arkadaşlar.
Ben de buradayım.
Görüyorsunuz abim çok yakışıklı oldu.
O da çok yakışıklıdır. Yeni üst aldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Üstlerini göstereyim. Benim mekana gidelim, hadi gelin.
Geliyorum.
Tabii ki de burası değil, burası. <laughs>
Arkadaşlar karakteri çok tatlı oldu.
Benim mi?
Evet.
Arkadaşlar ben ee...
Otoclicker açıyor.
<laughs> sen tıklama tıklama. Sen kendi mekanına git, sen kendi yerini tıkla.
Hadi bye bye.
Bars bebek.
Beni o kadar getirdin, maalesef reset alacağım.
Ha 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 ha.
Ee, benim kaç liram var? Sıfır liram var. Mükemmel.
Benim sıfır liram, senin yirmi liram var kardeş.
yirmi liram mı var?
Arkadaşlar, Berat'ın yirmi lirası var ama söylemiyor.
Lan nasıl konuşuyorsun?
Sen sussana ya.
Nasıl konuşuyorsun? <laughs>
Selim çocuk adam.
Yiyemezsin çocuk adam.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın.
Tamam tamam anladılar.
Sen anlamadın.
Ya.
<laughs> Of, üç yüz on iki liram var.
Bana da bastırsana.
Ne?
Bana da gelsene.
Tamam bekle. Gelem gelem.
Ee,
Arkadaşlar ben eve başladım şu an.
ben de başladım.
Yani evin her yerini bitirmek üzereyim diyormuş.
Benim altı yüz liram var. yedi yüz hatta. O kadar veri tıkladım ki o kadar oldu. Şu yeni dropper bana çok veriyor.
Hemen ben tıklayayım.
Arkadaşlar Berat'a da otoyu açtım. Kaç birikmiş şu anlıkla? Oha Berat. Bin, bin birikmiş, bin T L.
Dur ben şu bin T L'yi çekeyim de.
bin T L değil, bin dolar.
bin iki yüz. Ben T L diyorum.
Dolar.
T L.
Dolar.
T L.
Dolar.
T L, T L, T L.
Dolar.
O sen benim evime bak. Mük oldu.
Ben de kendim evime gideyim artık. Çok tıkladım sana. Yarım saatte sana tıklıyorum zaten.
Hı?
Zaten tek, bir, bin lirayı tekrar biriktirdim. Oy havuza bak, havuza biraz yüzelim.
yüz. Sonuçta çalıştım o kadar. Ne yapıyorsun?
Havuza yaptım. <laughs> Gidiyorum. Temizler artık.
O havuzu, havuzu kim pislettiyse gitsin temizlesin.
<coughs> Kaplumbağalar pisletmiş.
Gel lan buraya. <laughs>
O bende üç bin lira oluşmuş. üç bin lira. Güzel lira.
Oy.
Sence bende kaç para var Berat? dört bin beş yüz elli beş. Şimdi bunu çatır çutur yiyeceğim.
Bende kaç var? Bak bir.
Biraz bileyim. Sende bin iki yüz yetmiş altı lira mı ne var? Değil mi? Doğru mu bildim?
Dur bakayım. Bende gözükmüyor ki. bin iki yüz yetmiş altı lira varmış.
Bak dedim ben.
Tabii şeyden baktım.
Ben bilgisayarda olduğum için arkadaşlar yandan görebiliyorum.
Parama bak bir daha.
Hmm, şimdi sen benimkine bak diyeceğim.
Ama param eridi. Bir, bir şeyle eridi.
Oha.
dört bin.
Bak sen de benim parama bak.
Bırak sen bir gitsene, bırakıcıyı almanı isteyecek senden. Bırakıcı dört bin, sonrası sekiz bin.
He, dropper mı?
Hı hı.
Ben dört bin niye biriktirmiyorum ki? Ben evin içini tamam, tamamlıyorum valla.
Ben dropperlara biriktiriyorum.
Hmm.
Ondan sonra evin için tamamlıyorum.
Şu anlıkla on bin lirayı çatır çutur yedim.
Ben de iki bin dört yüz lirayı.
Ta sahtesinden bir ev yapıyoruz. Hemen üç bin lira birikmiş. Çatır çutur harcıyorum.
Ben geldim.
Gel.
iki bin iki yüz liralık şey aldım.
Ya yanlışlıkla aldım var ya.
<laughs> Tıklamaya mı geldim acaba? Kaç birikmiş? Kaç birikmişti?
üç bin. Zaten üç zaten bin beş yüz vardı.
Senin paran nerede gözüküyor biliyor musun? Bak. Şurada. Kendi param.
Ben, ben de öyle bir şey yok.
Ne?
Ben de öyle bir şey yazmıyor ki.
Bakayım. Sen nereden görüyorsun ki paranın nerede nasıl olduğunu? Aa.
Bizde de var kardeş.
Sen bana söyle, ben de söylerim sana. Şu an kamerada o param bir sürü birikti.
Evet arkadaşlar. Evimiz daha çeyreği bile bitmedi.
Ben beş bin lira biriktirdim sana. Ama çektim.
Tamam.
Kaçıyorum.
Ben sana aylık sana bin lira veririm.
bin dolar mı?
Hı hı.
Hay bin T L'ydi. Hani öyle diyordun?
bin T L veririm işte. Ne fark ediyor?
Oha. on iki bin lira birikmiş. on dört bin lira var.
Kimin? on iki lira mı birikmiş?
Diğeri de on iki bin liralık. Çüş.
Ve on iki binlik dropper da alıyoruz arkadaşlar. Ben alıyorum daha doğrusu.
Benim yedi bin liram varmış. Ben iki binlik şeyi yine yanlışlıkla aldım ya. iki bin liraya şu mavi deniz resmini aldım.
Oh.
Boş değil mi?
Boş.
He?
Boş.
Evet, kullanmıyorum. Ne güzel yedi bin liram var.
iki bin iki yüz lira aldım ben. Bilerek aldım. Canım istedi. Boş boş aldım. <laughs> Neyse artık. Diğer dropper arkadaşlar on iki bin liralıktan sonra dropper on yedi bin istiyor. Dropperların üstünde ben parkur yapıyorum. Parkurunuzu geliştirin.
Ben de yaparım.
Ben parkur prosuyum arkadaşlar bu arada.
Ben de öyleyim.
Ya sen yürü git lan.
Lütfen. Gel. Diğerki videolarda da o bir çekelim, görürsün sen o zaman.
Tamam mı? İlk kim bitirecek diye yarış yaparız. Tamam mı lan?
Tamam.
Berat altı yüz bin lira var. on bin liram var. Ve evi geliştireceğim. Geliştireceğim. iki bin liraya ne aldım? iki bin liraya yine duvar aldım. Çünkü para hemen bitti. Ya bin T L şey aldım ya. iki bin T L senin dediğin gibi deniz sulu bir şey aldım.
Evet. Ben şu an on bir bin lirayı çatır çatır yiyeceğim.
Ben senin yanına geliyorum ve param biriksin diye.
La iki duvara bile dört bin lira verdim ya.
<laughs>
üç bin yedi yüz bu paralar neyin nesi ya?
Yani üç yüz kırk sekiz liran kaldı.
He?
üç yüz kırk sekiz liran kaldı.
on bir bin lira iki şeyle mi bitirdin?
Evet.
Oo, beş bin beş bin dese. Çıksan yorulmuşsundur.
Oto-, otoyu mu açıyorsun?
Yo.
Aç bakayım otoyu.
Açtı tabii de.
Sen bir orada bekle. Ben de bir senin mekanda basmaya gideyim.
Tamam. Ben paranı söylerim zaten sana. Şu anda yedi bin lira.
Çek bakayım oradan bin lira. Verdim. Çekebilirsin bu arada.
Tamam. Bekle. Ha, çektim, tamam, çektim.
Ben senden çekmeyeceğim. Ve on dört binim birikmiş. Ben de sende basıyorum. Şu an otoclicker gibi tıklıyorum.
Oha, on iki bin lira oldu.
Şimdi.
Senin. Benim.
Senin o on dokuz bin. yirmi bir binim var.
Benim.
Hı hı.
Senin on altı. Gel istersen paranı çek. Geliyor mu? Ne?
Geliyorum bekle.
Ben de kendi mekanıma gidiyorum. Reset attım.
Reset atayım da.
Aa, yirmi dört bin liram var. yirmi beş bin lira.
Arkadaşlar bu arada video çekmek isteyenlere Game Turbo uygulamasını yükleyin. Böyle yanda Game Turbo yazan bir yer çıkıyor. Burada da altta gördüğünüz gibi kayıt yeri var arkadaşlar. Kayıta basıp video atabiliyorsunuz. Sonra da
Ama onlar göremiyor ki kayıt yerini.
ne?
Onlar göremiyor kanka.
Bak.
Ha, gösteriyorsun.
Şimdi o kayıta basıyorsunuz, videonuzu çekiyorsunuz. Sonra da dosyalara gidiyorsunuz. Oradan var mı diye bakıyorsunuz. Sıkıntı problem yoksa onu izliyor, atıyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz. Alttaki artı,
Ama tabii ki de atmak isteyenler.
evet, atmak isteyenler orta artı işaretine basıyorsunuz YouTube'daki alttaki. Sonra da e, Sonra da işte videonuzu orada isim koyuyorsunuz. Kapak fotoğrafı koyuyorsunuz. Ve şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Videoyu yükle diyor. Yüklüyorsunuz. Sonraki diyor. Sonrakine de basıp videoyu atıyorsunuz arkadaşlar.
İşte Berat böyle bir YouTube burası. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs>
Oo, yirmi yedi binim var. Ne alsam ne alsam, on iki bin alsam.
Ondan sonra on sekiz bin, on yedi bin yer alıyor. Kaç param var bir baksana.
Hmm, on altı bin.
Berat bin lira daha biriktir. Allah.
Ne vuruyorsun?
Arkadaşlar ben otoyu bıraktım için Berat'ın yanında izliyorum Berat'ı işte.
Bu nasıl bir şey ya?
Parkur challenge. Arkadaşlar bu arada kuş sesi geliyor olabilir. Onlar da bizim iki tane kuşumuz var arkadaşlar. Onların sesidir. Onlar çok konuşuyor. Berat da yatağın üstünde olduğundan dolayı kuşlar yatağın üstünde. Yatağın üstünde dediğim yani Berat ya, o, oda, odamızdayız işte. Kuşlar da bizim odamızda. O yüzden ses geliyor. Bu kim be? Ha benim mekana mı geldin? Oo, otuz bin liram var. Arkadaşlar ben oynuyorum şu anlıkla. on yedi binlik dropper'dan sonra yirmi beş binlik dropper var. Çok pahalı değil aslında. Kasılınca oluyor. Ve bay bay. Bekle beni.
Gel yanıma.
Silver King.
Yanıma gel hadi.
Gümüş Kraldır.
Hadi gel yanıma gel.
Neden?
Gel.
Hayır, onu istemiyoruz.
İstiyoruz.
Kimse istemiyor onu.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Sonuna geldik. Hepiniz arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.